Selam film aşıkları. Hadi gelin IMDB'nin en iyi 10 filmini kaçırmamanız gerekenleri birlikte inceleyelim. Bu filmler sinema tarihinin en unutulmaz yapımları arasında yer alıyor. Bir numarada Shawshank Redemption var. 9.3 puanıyla Frank Darabont'un yönettiği bu dram, umut ve dostluğun ilham verici bir öyküsü. Andy ve Red'in dostluğu izleyen herkesi derinden etkiliyor. Sırada The Godfather var. Francis Ford Coppola'nın 1972 yapımı suç draması 9.2 puanıyla sinema tarihinin vazgeçilmezlerinden. Marlon Brando'nun unutulmaz performansı ve Al Pacino'nun yükselişi bu filmi efsane yapıyor. Bu film, mafya dünyasının karanlık yüzünü çarpıcı bir şekilde gözler önüne seriyor. Üçüncü sırada The Dark Knight 9.0 puanla uçarak geliyor. Christopher Nolan'ın yönettiği bu aksiyon dolu film, süper kahraman filmlerine yeni bir soluk getirdi. Heath Ledger'ın Joker performansı sinema tarihine geçti. Gotham City'nin karanlık atmosferi ve aksiyon sahneleri izleyicileri ekrana kilitliyor. Dördüncü sırada The Godfather Part 2 var. Bir başka Coppola başyapıtı, Corleone destanına 9.0 puanla devam ediyor. Robert De Niro'nun genç Vito Corleone performansı bu filme ayrı bir derinlik katıyor. Beşinci sırada 12 Angry Men var. Bu film biraz eski olabilir ama 9.0 puanıyla altın değerinde. Sidney Lumet'in Mahkeme Salonu draması zamansız bir klasik. Henry Fonda'nın başrolde olduğu bu film adalet ve ön yargılar üzerine düşündürüyor. Şimdi de Steven Spielberg'den Schindler's List var. Bu güçlü biyografik dram 9.0 puanıyla hem yürek burkucu hem de ilham verici. Liam Neeson'ın performansı ve Spielberg'in yönetmenliği bu filmi unutulmaz kılıyor. 7. sırada Quentin Tarantino'nun Pulp Fiction'ı 8.9 puan alıyor. Bu suç draması, doğrusal olmayan hikaye anlatımı ve ikonik diyaloglarıyla ünlü. John Travolta ve Samuel L. Jackson'ın performansları bu filmi kült yapıyor. 8. sırada The Lord of the Rings, The Return of the King 8.9 puanla epik fanteziyi hayata geçiriyor. Peter Jackson'ın başyapıtı mutlaka izlenmesi gerekenlerden. Sırada The Good, The Bad and the Ugly var. Sergio Leone'nin 1966 yapımı Western macerası 8.8 puanla dimdik ayakta. Clint Eastwood'un ikonik performansı bu filmi unutulmaz kılıyor. Ve son olarak Fight Club var. 8.8 puanla David Fincher'ın karanlık draması her şeyi sorgulamanıza neden olacak. Brad Pitt ve Edward Norton'un performansları bu filmi kült statüsüne taşıdı. İşte karşınızda İzlemeniz gereken en iyi 10 IMDb filmi. Mısırlarınızı alın ve keyfinize bakın. Bu filmler sinema dünyasında iz bırakmış yapımlar ve her biri izlemeye değer.